Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bu videoda yapay zekanın seçtiği karakterlerle oynayacağız. Yanımda Emo var ve hoş geldin Emo.
Hoş bulduk, merhaba arkadaşlar.
Şimdi hemen ChatGPT'ye soruyoruz arkadaşlar.
Hocam reklam mı aldın? Niye uygulamanın ismini söylüyorsun?
Para kazanmıyorum arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ee, biraz zorlu olsun diye arkadaşlar e, oynanabilecek kötü karakterleri önereceğim. Bana Brawl Stars'taki hesaplaşma modunda, hesaplaşmada oynanabilecek iki karakter söyler misin? Ha, pardon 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 kötü kötü diyememişim. Bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar. Dynamike diyor. Ama Dynamike diyor. Sen ne? Amber diyor.
Ne diyor hocam bu?
Amber'la Dynamike diyor.
Oyunu bilmiyor herhalde.
Hocam ben alırım. <laughs> Yolumuza bakarız hocam. <laughs> Neyse, kolsuzluğumuzu biraz görmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Ben de kostüm ko- kostümle biraz hava atayım. Hangisini alayım ha? Sence hangisi?
Hocam peki ben hangisini alayım? Bak bak bak.
Ben bende de var onlar.
Bana ne?
Var da wasabi var. Wasabimiz yok ama bize. Evet, evet, o yüzden zorlanabiliriz.
Yapacak bir şey yok. Fakirlik başa bela mı o?
Biraz zorlanabiliriz.
Yapacak bir şey yok. Olayın şeyi o. Bu işin olayı o. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın videoya. Unutmasınlar değil mi lan?
Bakalım. Evet evet unutmayın arkadaşlar.
Oo.
Musa gibi unutkan olmayın.
beş kişinin altında hocam şey var, mutasyon var, biz sıçtık ama.
Hadi bakalım gelsinler. Mutasyon olmuyor bu işler.
Lan kafayı mı yedin? Surge geliyor aşağıdan. Surge'ü vurdum galiba.
Geleceği varsa görürüz.
Aa aa vuramadım. Hocam nasıl ölmedi lan o?
Arkamızda arkamızda Dynamike geliyor. Şöyle bir şuraya yol yapayım hocam.
Ee, benim aksesuar tuşlarım değişmiş.
Lan arkamızdan geldi. Lan adam oyunu salıyor bize, ne yapıyor?
Lan o deli hocam, delirmiş, kafayı yemiş. Bu arada arada attığım şeyleri görmediniz arkadaşlar. Yamuk atmış olabilirim. <laughs>
Bu arada bir Dynamike olabilir bu arada.
Surge'ü sıkıştıracağım, Surge'ü sıkıştıracağım. Ey konuşamıyorum. Arkadaşlar şu yükleri almalarına izin vermemeye çalışacağım bir saniye. Emo destek lazım bu arada birazcık bakayım. Burada değillerse.
Hadi Musa yaparsın evlat, işte benim oğlum.
<laughs> Aldım Emo yükleri, kaçıyorum kaçıyorum. Lan ekran gitti Emo, bir saniye.
Kitap gitti a**ına koyayım.
Ölüyorum ölüyorum.
Tamam geldi.
Belki takım niye sıkıştı?
Geldi geldi geliyor ama geliyorum. Neredeler neredeler, bana yerlerini söyle, bana konum ver. Buradaymış buradaymış. Niye söylemiyorsun terbiyesiz herif? Hayır lan niye söylemiyorsun?
Bak gö gö gösterdim.
Ya öyle mi gösteriyorsun? Ar ya arkadaşım satıyor ya, satıyor, oyun satıyor ya. Emre oynayamayan da ne bileyim. Eeeey rezil.
<laughs>
<laughs>
Ben bu arada hiçbir zaman Emperor oynadığımı hatırlamıyorum. Ben bunu ne ara beş yüz kupa yaptım.
Ben, bence sen onu beş yüz kupa bile yapmadın.
Neyse iki, ikinci olduk arkadaşlar. Aynen Bayda Okan'a yapmış.
Evet evet, Bay Dokan bile senden daha iyi oynuyor ama. <laughs> Bir tane daha kötü karakter istiyorum.
Kötüyü bu arada yanlış yazmış olabilir misin? Belki yanlış.
Çift hesaplaşmada olacak. Colt diyor.
Duo'da diyor bak bak a- a- hayır bir dakika arkadaşlar, açıklama yapıyor, açıklama yapıyor.
Ya dalga mı geç?
Açıklama yapıyorum. Neden kötü diyor. Vuruşları düz bir hatta gidiyor. Bu da isabet oranını düşürüyor. Kaçma ve savunma açısından neredeyse hiçbir avantajı yok. Duo'da sorunu ne?
Colt, Colt ve
Takım arkadaşına yardım edemiyor. Çünkü destekleyici veya tank değil. Genelde kendini taşıyamıyor, taşıtması gerekiyor. Lan Colt tek oğlum, Colt bir vs dokuz atabilir güçte yani. Neyse.
Colt ben ne istiyor? Colt ben ne diyor?
Colt ve Piper. Neden kötü Piper? Uzun menzilde güçlü ama yakına biri geldi tamamen savunması.
Hocam ilk-
Belki evet. Duo'da sorunu ne? Yakın dövüşçülerle dolu hesaplaşma haritalarında çok zorlanır. Takım arkadaşını çok iyi koruyamazsa çok çabuk düşer. Deneyelim.
arkadaşlar şöyle bir sorun var. Benim o iki ana hesapta ikisi de bin kupa olduğu için yan hesaba geçtim. O yan hesabımda bu mutasyonlu Piper var.
Terbiyesiz adam.
Şanslıyız şanslı.
Terbiyesiz adam. Terbiye... Piper mı alacaksın?
Aynen öyle. Ben oynayabiliyor mu ki Piper'ı? Utanmadan bir de soruyor.
<laughs> Oynarız hocam, ne ya yani elimizin kiri yani hocam yani.
Olsun diye. Ay, yanlış kişiyi davet ettim.
Vay terbiyesiz, zaten ben <laughs> davet edeceğim seni.
Bana küfür edecekler. Bu arada burada da ödülüm birikmiş. Dur şu ödülleri bir açayım.
Arkadaşlar kostümleri bir yakıyor değil mi?
Oğlum bu ne yakışıklılık lan.
Herkeste olan bedava kostümler de bende de var da o yüzden soruyorum.
Dur benim benim <laughs> asıl benim kostüm yakıyor.
Yani senin kostüm de bedava.
Lan hayır ne bedavası. Ne anlarsın bu kostümden?
Hocam ben iki yıl palyaçoluk okudum. iki yıllık palyaçoluk eğitiminde bir dakika iki bir, abi konuşabilir miyim?
Boş okumuşsun.
iki yıllık palyaçoluk
Ne balkonu anyam. Anyam. Anyam.
iki <laughs>
De demeyi bilse. <laughs> Bence sen onu okuyacağına demeyi öğrenseydin o.
iki yıllık <laughs> bir, bir saniye durur musun? Bir saniye izin verir misin? iki yıllık palyaço.
Aa lan aslında bu arada çok iyi kombaladık. Senin duvarları yok etmen çok işimize yarar.
Hoca arkadaşlar ChatGPT bozuk bu arada. Bakın yani böyle şeyler. Ama gerçi Wasabi bilmiyor arkadaşlar, cahil o.
Ama nasıl bilmiyor.
Vallahi bilmiyor.
Benim wasabi özelliği deseydin.
Bilmiyor ki.
Kardeşim, vurdum. Nasıl bilmiyor ya? Wasabi nasıl bilmez ya?
Hayır ölüyorum, ne yapıyorsun? Ama savunamıyorsun beni, savunamıyorsun. Ben kaldığım yerde devam edebilirim. İki yıllık palyaçoluk eğitimimde e, cahil ama.
Oha lan bunun menzili benimkinden uzun.
Evet, o mutasyondan dolayı. <laughs> Ben de o yüzden öldüm ya, gerizekalı. <laughs>
Senin kafanı s**eyim.
Ya arkadaşlar böyle bir şey mi olur ya?
Ger gerçekten
Piper'la aynı menzil ya.
evet. Gerçekten kötüymüş arkadaşlar. Bir sonraki karaktere geçiyoruz. İki tane daha yazıyorum.
En sonunda küfür edecek sana ya.
Tick diyor. Tick ve Byron.
Oğlum dört, o sekiz wasabi verdi bana oyun.
Bu arada arkadaşlar çok eskiden, ee, bundan böyle bir iki sene önce falan neredeyse. Bunun mavisi vardı biliyorsunuz, Ninja. Ben o ee, onun geldiği sezon bir hesapta Brawl Pass açmıştım. Ee, ama elmaslıydı o zaman. Elmaslayla. E, ben bugün Türkçe yoksunuyum galiba. O zamanlar elmasla açılıyordu ve açmıştım. Ee, bütün emojilere galiba sahibim ve e, kostüm alamadım, bitiremedim. O sıra oyunu bıraktım. Kostüm yok. Ama bu hesapta böyle siyah var.
Bu arada vas wasabi ile ilgili bir şey çözmüş olabilirim ama şu an tekrardan bir bir dakika işte Şey olduğunu göstermek için bir bakıyorum.
Aynısının çakması. Ne çözdün?
Çoğunlukla ilk gösterdiği karaktere veriyor Wasabi de bir dakika. Şey yapabilsem yine şöyle bir güzel şey var.
Onu so Bunu birkaç kez daha söylemiştin.
Belki ben tık daha iyi oy- oynuyorum. Sen niye oynuyorsun oluyorsun?
Benim ba- benim bayrağımda rotasyon yok. Evet arkadaşlar boşum.
Bu arada evet bu sefer bu seferki komp kötü harbiden.
Bence de kötü. Ee, şimdi bo boşumuzu yaptıktan sonra Tick ve Byron aldık arkadaşlar. ChatGPT'nin dediği gibi. Byron ne yapıyor hocam? Byron sadece can vermekten başka bir şey yaramıyor. Canı da ve çok da yani. Ti ya, Tick'e can ver.
Bu sefer
Ekran gene gitti. Oğlum bak.
Ananı s**eyim böyle oyunun ha. Persel! Avradına dürbünle bakarım oğlum senin.
Oyun deli etme beni ha bak.
takıp oynasın.
Ama o adamın adamın kaçmasına izin veremeyiz.
Kim geliyor sıra? Gel gel buna gel.
Bir dakika, üçlü benim kafam var.
Dur bunu kaç.
Bir dakika, benim üçlü kafam var. Bir saniye attım hocam.
Ya ne yapıyorsun? Niye atıyorsun şimdi ya?
Ya gördün mü?
Önemli bir yerden. Bak ha bak böyle bir.
Gördün mü?
Ya yürü git şansına seni.
Bak gör. <laughs> Bana ne hocam, işe yaradı mı yaradı.
Edgar'ın salaklığı ya yürü git.
Beni ilgilendirmez. <clears throat> Arkadaşlar böyle arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızı dinlemeyin.
Hadi lan o. Edgar bunun mu arkadaşı?
Bak mesela.
He.
Evet evet. U ultim var, at atayım mı?
Gel gel. Bunları beşinci yapacağız.
Atayım mı ultim?
Hayır hayır Chester. Tek atar ultini.
Atsın.
Koşun koşun.
Sıkıyorsa atsın.
Kaçın ve beni eğlendirin. Ha hay. Bak bak hop. Böyle arkadaşınız varsa işte böyle sizi korur.
İşte bu.
<laughs> Chester ölmüş. Gel gel.
Lan elim elim çarptı.
Lan.
Elim çarptı.
Tezgah lan. Tezgah lan yap.
Elim çarptı. Vallahi lütfen abi, elim çarptı ultiye ya.
Hocam tezgah lan mı yaptı bana Crow?
<laughs> Oo, görüyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, gerçek oynayan görüyorsunuz hani.
Hiç şey yapayım.
<laughs> Oğlum ben harbi bugün harbi bugün Türkçe yoksunuyum gibi.
Hocam bayram, benim bayramda e-sporcu e-sporcu olduğumu kim söyledi? Ben öyle.
Ay can ver desek can da veremiyorsun. Neyse diyorum yani hocam, neyse. Lan sarı neyse.
Sana hocam vereceğim. <laughs> Zil takıp oynarım daha iyi.
Oyna hadi.
<laughs> Hadi hadi diğer şeye bak.
<laughs> Oyna lan hadi. İki tane daha dedim ve bize verdiği karakterler Lou ve Chester. Lan kötü değil bu. Neyse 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 neyse.
Lu'un, ha, Lu'yu ben alayım. Ha, savaş topu açıldı bir anda.
Map değişti lan oğlum. Ha, yo map de değişmedi. Ne yapıyorsun lan? Bende niye yok?
Sen, sen salak mısın?
Bu bana haks...
Sende niye yok? <laughs>
Lan vallahi salak değil. <laughs>
Oyun salaklara ayrımcılık yapıyor arkadaşlar.
Heh arkadaşlar yeni etkinlik işte bu. Gel Emo. Lan reddetti diyor, sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum beni reddediyorsan?
I'm sig Sigma Sigma boy.
<laughs> Komik olduğunu zannediyorsan değilsin Emo. Çok komiksin haha. <laughs>
Öyle. <laughs> Ben sana bir şey yapmayacağım. Çok şey yapacağım.
Oy laflara bak laflara. İlkokul bebe. <laughs> Arkadaşlar Emo ilkokul Emo ilkokul terk bu arada.
Gel hadi gel ortaya gel. Aynen öyle.
Bu bilgiyi niye burada veriyorsun?
Lan önemli bilgiler bunlar. Aa, saldırıyorum. Ya hocam Angelo Angelo'dan nefret ediyorum.
Angelo tek atıyor arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok.
Evet evet.
yirmi beş yük ol olmamız gerekiyor Angelo'yu almamız için.
Aynen öyle hocam.
Yükleri al.
Alacağım alacağım bir saniye ya. C bu karakterin adı Jaeyong muydu lan? Jaeyong. Jaeyong var üstte.
Chester, Chester.
Lan Jaeyong. Lan bu Jaeyong değil mi?
Bu mu?
Lan ben Chester'ım, onu o kadar cahil değilim tamam. Yeni gelen karakteri hatırlamıyorum sadece.
Oğlum ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Öldüm galiba. Ölmedim.
Oğlum bu ne? Tara bana ne yaptı?
Ölmedim. Colt gelme.
Dayan day.
Colt gelme. Ölüyorum. Ah!
Tık. Koş beş saniye. Geri koş, geri koş. Geri ileri ileri geri ileri geri ileri geri devam et. Bir bir saniye.
Lan yükle, yüklerini çaldım Emo. Alacaksın. Aa!
Banka lan. Allah kahretsin.
Vuramadı, vuramadı beni, beni vuramadı.
Tamam ıskaladı salak. Vur vur vur. Sen vur sen vur.
Lan stun, stun attım. Hayır. Emo niye ölüyorsun?
Kaç.
Ya Emo ya.
Colt bana oynadı hocam ya.
Ya.
Ayıp.
Ya. Emo. Emo.
Neyse arkadaşlar.
Alo. Alo.
Bayağı sesin kesiliyor.
İkinci. Alo.
Hala ses. Ha, konuş bakayım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda ve daha eğlenceli videolarda görüşmek üzere. Biz kaçtık. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Emo'dan daha iyi.